Evet.
And this father, old man, is walking through the yard, and his son, dressed up as a Turk, rides in through the gate. Old man just ran, scared, like he saw the devil himself. And the son is chasing him. He yells, "Stop! I am your son!" And old man just lost his wits. Ah, he died soon after that. That's how scared he was.
Look,
Jesus, Mary, it's him, the infamous, the bandit.
there are just two of them. There's a reward.
All right, you have your pistol?
Huh?
You, you're coming with us. Or we can shoot you right here. No difference to me.
My brothers, you must have mistaken me for someone else.
Şimdi şunu söyleyeyim. Gecenin beşi olduğu için böyle karşılayarak, çevirerek bir giriş yapamadım. Birkaç gündür acayip yorgunum ve içerik üretemiyorum. O yüzden gece az bir boşluk oluştu. Uyku, bir, bir uyanır gibi oldum falan. Bir, bir şey yapayım dedim yani. Dinlenmemden çalıyorum arkadaşlar. Ona ona göre yani. Şimdi Hellish Quart uzun süredir beklediğim, bağımsız oyuncuların özel Facebook grubunda tespit ettiğim bir oyun. Normalde çok bilinmiyor. Gördüğünüz gibi az önce e, introsunda gördüğünüz gibi Eskrim sporuna benzeyen bir şey var. Düello sistemiyle oynanan bir oyun. Ee, hemen haberini yaptık. Ben yapımcıyı gördüm, haberini yaptım, adama attım. Dedim ki buna dedim Türk karakterler, işte ne bileyim farklı Doğu medeniyetinden karakterler falan ekle dedim. Daha iyi olur dedim. Yani bak çok güzel bir içerik yapmışsın. Yap bunu falan. Ee, ben bunu konuşmayı yaptıktan sonra adam Steam profilini güncelledi. Dedim ki çünkü bu çok güzel bir oyun. Ee, Türkiye'de falan da satar. Yani başka Doğu medeni, Doğu ülkelerinde de satar. Dedim, haklı falan. Sonra e, Steam'deki profil şeyi güncelledi. Tanıtım metnini güncelledi. Oraya Tatar Türklerini yazmış. Yeniçerileri yazmış. Yani bizden de gelecek yani. Anlatabiliyor muyum? Benim de katkım olduğunu söyleyeyim yani. Altını çizeyim. Belki adamın fikrinde vardı da e, promote etmesi için en azından oraya koydurtturduk yani. Anladınız mı? Bu arada niye yazı göremiyorum ben chatte? Neyse. Şimdi Pre-Early Access demo demiş. Yani daha henüz bitmemiş ve bitmemiş oyunun demosuna bu gösteriyor yani. Pre- Zaten Early Access çıkacak büyük ihtimal. Onun demosu ee, işte demosu çıktı. Siz de indirebilirsiniz. Ben de indirdim. Hızlıca bir göstermek istiyorum yani. Evet, herhangi bir tuşa bas diyor. Bastık, geldik menüye. <clears throat> Şimdi tabii how to, how to play'den başlayacağız ilk önce. Ayarlara bakalım. Grafik şimdilik bunlar. Vakit kaybetmeye gerek yok. How to play'den başlayalım. Basic tutorial. dört tane gamepad. Evet, bunları kullanabilirsiniz diyor. Tamam. Hareketlerde joystickle. Character blocks. Otak ha, hiçbir şey yapmazsak kendi otomatik blokluyormuş. Keep your distance if you are too close. Enemy blade. Tamam. Ama blok olayı sanki biraz casual olmuş ama bakacağız şimdi. Belki onun bir alameti de vardır bir şey. You can you can cancel any attack, press backward. He. Tam vuracak gibi yapıp geri yaptığınız zaman fake atıyorsunuz yani. Fighters get tired when. Heh, şimdi bak gördünüz mü? Eğer sürekli blokta kalırsa bak adamın kolu düşüyor. Ha. Bak yavaş yavaş şimdi. Evet, güzel, tamam. Yenilemesi için diyor damage yemeyin, geri çekilin, staminanız yenilensin diyor. Tamam. At very close range, yani yakında there is no room to make proper ha kesi, kesme hareketleri yapmak için ya alan yok. Bu tür şeyler yapıyor. Yumruk atıyor. Tamam. Ve kısa bir süreliğine stunlıyor diyor. Evet. At very close range press right trigger. Arka. Ha. Oo, kolu gitti lan adamın. İt, yani ittiriyorsun, elini gardını düşürüp kestiriyorsun adamı. Bu arada chat niye yavaş moda geçti ya? Biz bu yavaş modu nereden çıkartacağız ya? Tamam. If your own hand gets pushed. Çift yapacağız öyle mi? Bize bir hamle yapmaya çalışırsa çift geri yapacağız. O zor lan. Close range'de bu tuşları tutup of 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 of. Bir daha göster bakayım. Abi. If you get grabbed, yakalanırsan escape, geri back yapıyor, tamam. Yani az önceki gibi karnımız kesilmesin diye. Hold left trigger to get.
He, sol şeyle tamam, şimdi oldu. Tamam, deneyeceğiz işte bunları. Eğer bacağına saldırırsa diyor back yaparak gene çift, tamam. Each character has their own special moves combo and press move list. He. Hareketler için tamam, bakacağız. Özel hareket. Evet, bitti. Ha, taktik tutorial var mı? Sword can Ha, birbirleri kesin. Chat, chat bilmiyorum, patladı herhalde. Şu an görmüyorum ama bir refresh yapayım bir dakika. Nasıl refreshleyeceksek. Ha, şuradan. Halledeceğim bir dakika. Bak bak. Yalnız concept tempo, most basic definition, moment. Birbirine yetişemeyecek seviyedeler zaten. Orada vuruyorlar vuruyorlar. If you, he. Parryleyip evet, böyle uzak bir mesafeden yakında olduğu zaman şey de yiyorsunuz yani. More risky fight. Bak işte evet. Gardını düşürüyor. Sağ çekip vuruyor yani. Sol çekip Tekken'den hatırlarsınız yani. Zaten demişti az önce defans yapıyor diye. Saldırmanın sürece defans. Ama işte gardınız, staminanız patlıyor yani. Geri çekilip vuracak mı şimdi? Slow block. He. You can push. He, evet. Kural hoş geldin. Ha, chat bozulmamış olan siz izliyorsunuz sadece, tamam. Eyvallah, hayırlı sabahlar. Tamam, hadi bakalım. Şimdi bir demo şey yapalım. O online oynatıyor mu? Hmm. Tamam. Şimdilik boş verin o şeyi. Demo fight. C P U'ya karşı diyelim. Julian hoş geldin abicim. <laughs> Bu az önce açıkladım yani. <laughs> Bayılıyorum iki gündür. Şimdi beklediğimiz bir oyundu. İşte onu göstereyim dedim hızlıca. Şimdi e, Ee, bitmemiş karakterler var. Şu üçü bitmiş herhalde. Çünkü şunlar siyah gözüküyor arkada gölgedeler. Ama daha işte demiştim daha eklenecek. Bizden de ekleyecekler. Osmanlı'dan ekleyecekler. Tatar Türklerinden ekleyecekler. O bu tuttu ya, bu tutar ya. Hadi bakalım. Hangisi? Bu arada müzik çok arkadan böyle bir kısık geliyor ama çok darlamıyor değil mi? Şu yaşlı emmi iyidir ya. Sedon. Ne diyor? Jake diye mi okuyacağız bunu? Nasıl okuyacağız? Barabas. Daha çok bu üç Slav, Slavlar işte. Bu Rus mudur? Bu Rus'tur. Bu Leh'tir. Bu da Kozaktır yani. Hepsi Slav işte. Karşıya da bunu koyalım. Pasif yapay zeka olsun. Boş bölge olsun. Heh. Of abi çok iyi lan. Ha, bunlar şey tut, ittir, tamam. Şimdi oo, koluma abi kolumuzu yarın. Bak. Ha bak az önce Aa! Oh. Selamlar Nom, hoş geldin. Cihan hoş geldin. Eyvallah. Abi tekledi. Ulan şansa bak, sırtımda kılıç kaldı. Demo demo. Pre, pre early access demem de. Heh. İşte bu, hadi. Bu sefer ben aldım. Güzel tabi abi daha. Şeyle yapıyorlar bunu. Ee, hareket yakalama teknolojisiyle falan yapıyorlar. Capture motion. Aa. Heh. Aldım. Böğrüne de içtim abi. iki iki iki.
Oo! Oo gitti, elim elimi kesti. İşte şöyle kılıcı tutarsan you lose. Bir de başka bir alanda yapalım. Yine bu amcayla oynayalım. Yine karşımıza bu olsun. Heh. Buradaymış. Bak böyle yaparsanız elinizi kesiyor. Birbirimizi kestik. Bir takılmalar makılmalar oldu ama. Bir dakika. Aa, hareketleri gösteriyor. Ee, şeye bakacağım bir dakika. Yanlış oldu. Bu değil. Hapşıracağım, hapşıramıyorum. Şöyle bir diyelim bakalım ne olacak. Bir sıkıntı yok değil mi görüntünün? İkimiz de birbirimizi yedik. Manor House'da herhalde bir problem var. Heh. Takılmıyor değil mi? Bak. Heh, ben aldım bu sefer. Baba. <laughs> Takılma oluyor mu? Burada takılma oluyor mu? Sanki biraz hissediyorum bir şey düşüyor gibi. Uf. Oturttum. Hellish Quart bak e, adı yazıyor arkadaşlar. Bence demosunu kaldırmadan ama büyük ihtimal tutar herhalde. Bir şey yapmaz. Ah ben gittim tutar. Hızlı bir hareket. Bakalım. Oha. Ulan. Ne? iki iki. Haha. İki kere ileri yapıp hemen bastım şeyi, kılıcı. Karakter değiştirelim. Tabii yapay zeka biraz pasif. Şimdi bunu seçeyim. Bir de bu olsun. Biraz manevra falan yapan. Boş, boş, boş alanda oynayalım ya. Hı. Bak.
Bak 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 ayağına vurmaya çalıştım. Heh, aldım bu sefer. Bacağını kestik. Alt alt saldırılara biraz sanki daha etkili hissettim yani. Hadi. Aha. Ha. Ha. Güzel güzel. İndirin abi. Bunun turnuvalarını yapacağım ben. Düello turnuvaları yapacağız. Bu, bu tehlikeli ama gardını düşürürse elini kesiyor işte bu. Lan şunu bir kesemedim ya şöyle. Lan o... Kanon. Haha. Evet, böyle başarılı iş yapmışlar. Bağımsız bir oyun stüdyosu geçti ama bu yapanlar e, multisi gelecek gelecek. Şey, e, şunu seçimdi. Aynı adamla mı dövüşüyoruz? Ulan dur. Neyse hadi ka- kardeş, kayıp kardeşler savaşı olsun. İkimiz de birbirimizi kestik ama ilk o öldürdüğü için herhalde. Birçok oyunda çalışmışlar. Yani tecrübeleri var arkadaşlar. Geliştiricinin tecrübesi var yani. Yakup'un. Yakup olması lazım ismi. Jacob. Az önce oynadığın şapkalı adam ne diyorlardı? Bir adı vardı. Şimdi bu Rus, Kozak bu. Özel Kozak gibi mi? Öyle mi soruyorsun? Of, o yedi. Julian, onu mu sordun? Ama hepsi Kozak'a benziyor. Çünkü Ukrayna'da mesela eylemler oluyor ya. Ruslarla savaşları var. Aynı birebir böyle giyinen adamlar geziyor sokaklarda. Hepsi aynı birbirine benziyor. Zarapo, Zaporoy ama işte bu da olabilir yani. O dediğin. Karışıyor diye biz Kozak diyoruz. Kazak demiyoruz. Kazak bildiğimiz standart bizim Kazaklarla karıştırıyorlar diye. Rus kozağı falan diyoruz. Ukraynalı kozak diyoruz.
Ya böyle tutarsan işte gardını düşürmüş oluyorsun. Kesiyor herif. <laughs> Kalkamadı. Agresif A I diyelim bakalım. Gel buraya gel. Oo, bir aldım hasar. Bir daha olursa öleceğim. Gittik. Bu arada arkadan müzik geliyor mu? Duyuyor musunuz müziği? Sessiz sessiz oynamayalım. Abi yok. Aa, bu yapay zekayı. Şu böğrünü bir deşemedim ya. Al işte. Adam beni kesti. Elimizi kesti ya herif. Roast'ta oynayalım bir de. Oha! Direkt böğrümü deşti. Bu arada şey de ayarlıyorsunuz. Şöyle ayarlanıyor mu? Yok, ayarlanmıyormuş. Aa, yumruk. A Ha, aldım. Tabi tabi zor. Ee, kolay bir oyun değil. Hadi be. Bak ayağını kesmeye çalıştım. Geri yaptı. Kılıçla vurdu ha. <clears throat> Vallahi Can Bey, eğer sınırsız bir bütçem olsaydı ve oyun yapmak isteseydim Europa Universalis dört gibi bir oyun yapar. İçerisine hafif Crusader Kings üç dinamiklere ekler. Savaş alanlarında Total War gibi yapardım. Total War oyunları gibi yapardım. Ha işte bu. bir bir mi?
Hadi işte bu. Aldım. Evet, agresif yapay zekayı da kazanmış olduk. Sanırım bu kadar kafi. Evet, bu kadar kafi. Hellish Quart demo Steam'de bulabilirsiniz. E, merakla beklediğimiz ve bizim de dahilimizin olduğu bir oyun. Hepinize öneriyorum. Hazır demoyken bence bir bakın. Çünkü ben bu oyunla alakalı ileride çıktığı zaman multiplayer turnuvalar düşünüyorum. Onu söyleyeyim yani. Eğleneceğiz yani. Tamam. Benim herhangi bir çıkarım yok. Sadece tarihi sevdiğimiz ve o hissi aldığımız oyunlardan bir tanesi diye üzerine yükleneceğim. Diyeceklerim bu kadar. Sürpriz e, gece içerik üretimini burada sonlandırıyorum. Sonraki bir içerikte görüşene kadar kendinize iyi bakın. Lütfen beni de iyi anlayışla karşılayın. Gerçekten çok yoruluyorum gün içerisinde birkaç gündür. Ee, biraz böyle aksamalar olabilir. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi geceler. Ya da günaydın. <laughs> İyi günler.